Sırada 11. sorumuz var. Bu parçaya göre Fazıl Hüsnü Dağlarca ile ilgili olarak hangisi söylenemez diye sorulmuş bize. Eğer dikkat edecek olursak şu cümleden daha güzele doğru değişime uğramıştır ifadesine baktığımızda D seçeneği, yani beğeni düzeyini sürekli yükselttiği sonucuna çıkartırım ve bu nedenle Denizli seçeneğinin elendiğini görürüm. Biraz daha ilerlediğim zaman Anadolu'nun yoksul ve çaresiz yaşamını titizlikle aktarmıştır ifadesinden hareketle çok dikkatli ve özenli çalıştığı anlamını çıkartırım. Neden? Titizlikle aktarmış demek değil mi? Dikkatli ve özenli olmak anlamına gelir. Buradan hareketle B seçeneği elenir. Devam ettiğimde şairin yazı tekniği kendine özgüdür. Kendine özgüdür. Buradan hareketle C seçeneğini eliyorum. Özgün bir yöntem kullandığı, değil mi? Özgüdür, kendine özgü olması, özgün, orijinal olduğu anlamına gelir. Ve son kısma gittiğimde aynı zamanda iyi bir destan şairi olarak da bilinir ifadesinden de E seçeneğine, destan türünde adından söz ettirdiği ifadesine ulaşıyorum. Fakat anlam derinliğine önem verdiğine yönelik parçanın hiçbir yerinde hiçbir şey yazmadığı için sorumuzun doğru cevabı A seçeneği oluyor.